Ev Avcısı bugün Kuşadası Değirmendere'de, şehrin merkezinde lüks, kaliteli bir villada yaşamak istiyorsanız işte tam noktasındayız. Hemen şunu söylemek istiyorum. Bizi YouTube kanalımızdan takip edin. Ev Avcısı ve ikinci kanalımız Ev Avcısı Kuşadası. Abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmuyorsunuz. Tabii ki diğer bütün sosyal medyalarda varız. Hepsine bekliyoruz. Şu anda e, sitedeyiz. Burası bir site ve evlerimizin e, bahçe payları üç yüz otuz metrekare ile dört yüz elli metrekare arasında değişiyor. Villamızın büyüklüğü yüz altmış beş metrekare net, yüz seksen metrekare brüt, dört artı bir, gerçekten çok büyük bir ev ve burada kocaman bir havuzumuz var. Çok da güzel bir bahçemiz var. En büyük güzelliklerinden bir tanesi de villamızın tamamen mahrem olması. Hiçbir villa birbirini görmüyor. Hepsinin kör noktasına geliyor. Bir de bu bahçedeki bitkilerimizin, çamlarımızın büyüdüğünü düşünürseniz emin olun bir yıl içinde çok güzel bir mahrem villanız olacak. Şöyle yapalım, hemen evimizi hızlıca bir dolaşalım. Şu anda sitemizin giriş bölümündeyiz. Fakat sitemiz şöyle, e, parti parti burada evler ve bu bölümde sadece dört tane villamız var ve buradan ortak girişiniz sadece bu dört villa için ve hemen burada bir araçlık otoparkınız var. İsterseniz e, köşe konumda olduğunuz için de otoparkınızı büyütebilirsiniz. Fakat dışarısı da bunun için e, çok uygun. Otomatik bir kapımız var ve geliyorsunuz hemen buraya evinizin önüne park ediyorsunuz ve içeriye geçiyorsunuz. Evet, kapımızın önündeyiz ve bu güzel villamızı dolaşmak için giriyoruz. Bakın e, şuradaki cam detayı göstermek istiyorum. Renkli cam, buradan dışarıyı da aynı anda görebiliyorsunuz. Evet, hemen evimize giriş yaptık ve hemen bu girişteki altı kapaklı vestiyerimizi ve e, ayakkabılığımızı göstermek istiyorum. Bu tip geniş vestiyerleri bulmak çok kolay olmuyor. Bir şey daha göstermek istiyorum. Doruk, hemen şurayı alabilirsek. Dikkat et, aman düşme. E, akıllı ev sistemimiz InaHome. Buradan bütün kontrolleri yapabiliyorsunuz. Kendi senaryolarınızı üretiyorsunuz. Bunları zaten biliyorsunuz diye düşünüyorum. Evimize girdik.
Burada bir holümüz var. Karşı tarafta birazdan gideceğiz. Ee, bu katın ortak banyo tuvaleti, burada alt kattaki odamız, yukarıya çıkan uçan merdivenimiz ve salonumuz. Yani bu hol önemli ve güzel. Direkt mutfağın içine düşmüyorsunuz, salonun içine düşmüyorsunuz. Bence değerli ve önemli bir alan. Evet, buradan hemen odamıza geçmek istiyorum. Alt katta bir odamız var. Alt kat demeyeyim de giriş katında bir odamız var ve karşı tarafında yukarıdan aşağıya büyük bir camımız ve burada bir de tabii ki e, arka bahçenize bakan bir penceremiz var. Hava alması ve güneş alması çok çok önemli. Doruk, bu arada hemen bir şey göstermek istiyorum. Bütün odalarımızdan Daikin marka klimamız var ve bunlar fiyatın içinde. Fiyat demişken fiyatı açıklama bölümünde görebilirsiniz. Evin özellikleri ve hemen altında da fiyatı yazıyor. Yerden ısıtmamız var. En önemli özelliklerimizden bir tanesi de buraya doğalgaz geldi. Sadece kombinizi takacaksınız ve doğalgazı kullanmaya başlayacaksınız. Burası on metrekare büyüklüğünde giriş katındaki odamız. Hemen buradan e, ortak banyo tuvaletimize giriyoruz. Buraya geldiğinizde göreceksiniz. E, buradaki emin olun kalite gerçekten bir numara. İşçilikler de çok güzel ve kullanılan tonlar harika. Kuşadası'nda birçok evi dolaşıyoruz. Onlardan hemen ayrışıyor ve güzel yönde ayrışıyor. Ve tabii ki en güzel yönlerinden bir tanesi de duşakabin bölümü. Yani gerçekten yüksek kullanmışlar. Şöyle hemen Doruk kapatmak istiyorum. Bunlar çok çok değerli. Yani bunu buraya geldiğinizde konuşalım diyorum. Gene yer kısmını da göstermek istiyorum. Ayağınız asla takılmaz. Çok güzel bir banyo, çok güzel tonlar. Ve buradan hemen salonumuza geçiyorum. Geniş, kocaman bir salonumuz var. Ve buradan havuza bakıyorsunuz. Şimdi hava kararmak üzere, ışıklar yanacak. Muhteşem bir e, görsel şölen. Hem ışık anlamında hem havuz anlamında. Klimamız gelecek buraya, tam orta bölüme. E, biz biraz acele ettik. Hemen çekimi yapmak istedik. Burada gerçek bir şöminemiz var. Yani herhalde e, bu evde eksik yok diye düşünüyorum. Tabii ki varsa da siz bunları yazarsınız. Doruk, şöyle hemen şu şöminemizi de açmak istiyorum. Şöyle kapattık. Ee, sonbahar gelmeye başladı ama tabii ki havalar hala burada çok sıcak. Kış günlerinde bu şömine e, çıtır çıtır sizi ısıtacak diye düşünüyorum ki tabii ki e, doğalgazımız da geldi. Yerden ısıtmanız var. Burada konfor üst seviyede.
Mutfak bölümündeyiz. Mutfak bölümünden salonu görebiliyorsunuz. Açık mutfak salonumuz var. Mutfağımız on metrekare büyüklüğünde. Salonumuz da otuz beş metrekare büyüklüğünde. Gerçekten burada çok ciddi rakamlarımız var. yetmiş beş metrekare tabana oturuyor. Ee, bu tip büyük villaları bulmak çok kolay olmuyor. O yüzden bu büyüklük bence ideal. Buradan e, geniş iki tane, hatta yüksek diyebilirim. Genişlikten öte yüksek. Şimdi çıkmak istemiyorum da birazdan çıkacağız. Ayrıntılı olarak bahçeyi dolaşacağız. Orada da keyifli taraflar var. Buradan hemen dışarıya çıkabiliyorsunuz. Ee, havuz bölümüne ya da işte mutlaka dışarıya bir yemek masası atarsınız diye düşünüyorum. Evet, mutfağımıza tekrar döndük. Burada U şeklinde bir mutfak tezgahımız var ki e, ciddi anlamda büyük. Bol bol depolama alanınız var. Tam modern tasarım. Hem dış anlamında, dış mimari anlamında hem de içi anlamında kesinlikle renk tonları ve mimarisi çok güzel. Burada büyük bir buzdolabının gireceği alanımız var. Burada görmüş olduğunuz ankastreleri veriyoruz. Siemens marka kullanılmış ve burada ışıklı, gördüğünüz üzere ben bu ışıklı dolaplardan çok keyif alıyorum. Dışarıyı da ve tabii ki Doruk'u da şu anda buradan görebiliyoruz. Evet, buradan isterseniz hemen bir şöyle bir dışarıya göz atmak istiyorum. Evet, verandamıza geldik. En büyük özelliklerinden ve keyif aldığım bölümü bu yerdeki dekler ve duvarla bir bütün olması. Ee, yani bunları ben Bodrum mimarisinde Bodrum'a gittiğimizde görüyorduk. Burada da kullanılmış, birçok yerde görmedim. Kuşadası'ndan bahsediyorum. Burada kullanılması çok keyifli olmuş. Onu söylemek istiyorum. Burada e, otuz metrekare net havuzumuz var. Dış alanları saymıyorum. Sadece içi çok da büyük. Gene güzel bir bahçemiz var. Ve şunu anlatmak istiyorum. En başta da söylemiştim. Havuzlardan da evlerden de hiç kimse birbirini görmüyor. Yani bu mahremiyet bence çok çok güzel ve önemli. Sadece biraz daha şunların büyümesini beklememiz gerekiyor. Bu limon çamlarımız büyüyünce çok keyifli bir alana sahip olacağız. Bahçe büyüklüklerimiz üç yüz otuz metrekare ile dört yüz elli metrekare arasında değişiyor. Evet, şimdi tekrardan içeriye giriyoruz. Hatta üst kata çıkalım.
Şimdi üst katımıza çıkıyoruz. Merdivenlerimiz ahşap. Burada çok güzel bir omurga üzerine oturmuş. Hiç emin olun sallanmıyor. Uçan merdivenimizden yukarıya doğru çıkıyoruz. Şunu göstermek istiyorum. Burası çift cam, e, tamperli cam kullanılmış. E, kesinlikle çok sağlam. Evet, bunlar önemli şeyler. Hatta bakın ayrıntılardan şunu da göstermek istiyorum. Doruk görebiliyor mu bilmiyorum ama Panasonic marka anahtarlar kullanılmış. Hani bunu niye gösteriyorum? Gerçekten özenilerek yapılmış bir villa. Üst kata çıktık. Burada bir tane e, şu koridorumuzun karşısında ortak banyo tuvaletimiz var. Üç tane de odamız var. Hemen ilk odamıza girmek istiyorum. Evet, birinci odamızdayız. Dikdörtgen yapıda on dört metrekare büyüklüğünde birinci odamız. Burada bir camımız var. Ee, köşe konumunda olduğu için ferah bir oda. Karşı taraftan Kuşadası'ndaki dağları buradan görebiliyorsunuz. Geniş, güzel bir cam kullanılmış. Gün ışığından faydalanabiliyoruz. Hemen ikinci odamıza geçiyorum. Bu odamız da on beş metrekare büyüklüğünde. Büyüklük ve yapı olarak hemen hemen aynı. Burası da dikdörtgen yapıda. Ee, klimamızı, klimalarımızı üstüne basa basa göstermek istiyorum. Her odamızda klimamız var ve bunları veriyoruz. Bu odanın bir farklılığı, burada büyük bir penceremiz var. Buradan bahçeyi ve havuzu görebiliyorsunuz ve aynı zamanda balkona çıkıyorsunuz ama balkona birazdan çıkacağım. Buradan tekrar koridor bölümüne geliyoruz ve koridordan şu anda banyomuza geçiyoruz. Evin tonları inanın çok keyifli. Benim tam böyle sevdiğim sıcak renkler tonunda. Ee, kahve, açık kahve, sütlü kahve, bu tonları e, ben çok seviyorum. Gene aynı karakteristiğe sahip kullanılan bu e, seramikleri, şöyle bilmiyorum detaylarını görebiliyor musunuz ama üç boyutlu. Evet, Doruk bunlardan ayrıntılar alıyor. Ve gene ne kadar güzel yüksek kullanılmış bir duş kabini. Keyifli, çok güzel. Buradan son odamıza geçiyoruz. Ebeveyn odamıza. Ebeveyn odamızdayız. Burası otuz metrekare büyüklüğünde. Yani inanın salon gibi. Tabii ki bu gördüğünüz bölüm değil. Hemen arka tarafında giyinme bölümü. Onun arkasında da ebeveyn banyomuz var. Buradan hemen balkona çıkıyorsunuz. Geniş, ferah bir balkonumuz var. Ve tabii ki biz hemen şuradan giyinme bölümüne geçelim. Evet Doruk. Giyinme bölümü karşı tarafında güneş alan ve havalanması için bir penceremiz. Bu arada pencerelerimiz alüminyum ve gene hiç görmediğimiz bir ton. Kuşadası'nda herhalde ilk defa görüyorum bu tonu. E, dolaplar daha koyu seçilmiş. Tabii ki içinde aydınlatmaları var. Bayağı geniş bir giyinme bölümü. Buradan hemen Banyomuza geçiyoruz. Evet. Doruk'un en sevdiğinden. Çift lavabo var. Şöyle hemen duş bölümüne geçiyoruz. Evet, bu duş başlığı da e, hiç görmediğim. Evet, bunları Aysun Hanım e, golf sopalarına benzetti. Evet, burada altı tane duş başlığı var. Çok farklı ve keyifli olmuş. Evet, görmediğimiz, rastlamadığımız türden bir e, duş bölümü olmuş. Tonlar gene aynı. Evet, buradan hemen isterseniz balkona geçelim. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Size lokasyonumuzdan bahsetmek istiyorum. Buradan hemen ana yola e, herhalde birkaç yüz metre vardır. Yürüyerek ana yola ulaşabilirsiniz ve oradan her tarafa toplu taşıma araçlarıyla gidebilirsiniz. Burası neredeyse şehrin merkezi diyebileceğim bir bölüm. Buradan e, okul ve hastaneye çok yakın bir bölgedesiniz. Buradan denize aşağı yukarı beş dakikalık bir mesafede Kadınlar Denizi'ne ulaşabilirsiniz. Lokasyon olarak çok güzel bir lokasyondayız. Tam on iki ay yaşayabileceğiniz, yaz kış yaşayabileceğiniz bir villa. Dediğim gibi doğalgazı da gelmiş durumda. Hiçbir eksiği yok. Hemen gelip burada yaşayabilirsiniz. O zaman bu evi almak istiyorsanız hemen bana cep telefonu numaramdan ulaşıyorsunuz. Bizi Instagram'dan, Facebook'tan, TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. YouTube kanalımıza abone oluyorsunuz. Ev Avcısı Kuşadası kanalında takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.